Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kilo ver. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim, enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Bu tarifim ne yaptıysam asla kilo veremedim. Şu basenlerimden, göbeğimden bir türlü kurtulamadım. Hatice Hanımcığım, çocuğum olduktan sonra bir türlü kilom gitmedi. Hatice hocam çok yemiyorum ama kilo alıyorum, bir türlü de veremiyorum. Bir çözüm bulamadım. Ah şu göbek bir türlü gitmiyor diyenler için. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı ve sorularınızı yorumlara bekliyorum. Tek tek cevaplayacağım sizler için. Öncelikle bir bardak normal suyumu dolduruyorum. Bu tarifimde farklı olarak çörek otu yağı kullanıyorum. Çörek otu yağı özellikle metabolizmayı hızlandırma, içindeki vitaminler ve antioksidanlar sayesinde hızlı zayıflamayı sağlıyor. Şimdi kilo vermek isteyen ve çoğu bu derdi olan çoğu kişinin bağırsak hareketleri çok yavaş. Benim amacım burada bağırsak hareketlerini hızlandırmak ve çörek otu yağı da bunu sağlayacak. Bakın bir tatlı kaşığı çörek otu yağını ekliyorum içine. Bu çörek otu yağının doğal olması çok önemli. Daha sonra bunun içine iki tatlı kaşığı doğal sirkeyi ekliyorum. Bu bizim kendi yaptığımız sirke. İster elma, biraz çok koydum, İster elma, ister üzüm sirkesi olabilir. Ama sirkenin yapılan son çalışmalar, kontrol çalışmaları üzerine yapılan çalışmalarda zayıflatıcı asetik asitten dolayı zayıflatma özelliği kanıtlandı. Yani zayıflatıcı özelliği var. İştah kesici ve kalori alımını azaltıcı ve sindirimi hızlandırıcı, metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var. Ben bu suyumu günde iki defa bu şekilde içeceğim. Bir, sabah uyandığımda olabilir. İki, akşam yemeğinden önce. Çok güzel olacaktır. Ama sadece bu su değil. Günde iki öğün beslenmek, aralarda bol Türk kahvesi, bol bitki çayı içmek, kan değerlerinizi baktırıp vitamin eksikliği olmadığından emin olmalısınız. Günde bir saat yürüyüş yapmalısınız ve akşam yemeklerini sebze ağırlıklı, sebze veya salata ya da balık, somon ağırlıklı tüketmeniz gerekir. Haydi siz de uygulayın ve beni etiketleyin, paylaşın YouTube'da. Çok etkili. Hemen tadıyorum. İnanın tadı hiç kötü değil. Çok da seveceksiniz. Çok da keyifli. Hem iki malzemeli. Her yere çok rahatla götürürsünüz. Her yerde çok rahatla uygularsınız. Hiçbir şey yapamıyorum diyorsanız bunu yapın, çok etki göreceksiniz. Sirke sevmeyenler bir tam limon ekleyebilirler. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın YouTube kanalı takipçilerim.